Değerli arkadaşlar, çok kıymetli izleyicilerim, hepiniz bahçeme kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de size benim daha önceden dikimini yaptığım fakat toprağını yükseltmek istediğim ve bakımını da yapmak istediğim yeni türler de ilave edeceğim bir saksımın videosuyla geldim size. Videomun çekimini arkadaşlar daha önceden yapmıştım fakat ancak sıra geldi bu videoyu seslendirerek sizlerle paylaşmaya. Geçen sene bu saksımın ben bakımını yapmıştım. Bu sene tekrar bakımını yapma gereği hissettim. Çünkü arkadaşlar hem sukulentlerimin gelişiminde biraz gerileme gördüm bu saksıda. Hem de bu yıl çok ağır bir zirai don yaşadığımız için arkadaşlar bu saksıların da hem köklerine bakmak gerekiyor hem de toprağını tekrardan yükseltmek gerekiyor. Farkındaysanız toprağı biraz seviye olarak aşağıda kalmıştı. Ben bu büyük ayaklı saksılarımın tek tek bakımlarını yapmıştım arkadaşlar. Zirai don sonrası hatta yaklaşık bir hafta sürmüştü bu bakımlarım. Fakat bu uzun cam önü saksılarımın köklerini sökmemiştim. Ancak sıra geldi bunların bakımını yapmaya. Ve arkadaşlar öncelikle buradaki türleri tek tek sökmekle işe başlayacağım. Ve ilavelerim de olacak. Görüyorsunuz bakın teknemde yeni türlerim de var. Sizler de arkadaşlar mutlaka sukulent ve kaktüslerinizi kontrol edin. Çünkü çiçek bakımı her daim kontrolü ve bakımı gerektirir. Evet, bazı çiçekler vardır ki çok bakım gerektirmez. Bunlar genelde çalı türü çiçeklerdir. Bahçelerde kalıcı bitkilerdir. Ama bunların da arkadaşlar yine zamanı geldiğinde bu bitkilerin de budanması gerekir ki daha sağlıklı büyüsünler. Evet arkadaşlar, öncelikle bu ortadaki yumuğu sökmekle başladım. Bunun ismini birkaç kere sordum arkadaşlar. Kellesini alıyorum tabii ki. Çünkü çok, nasıl diyeyim, kökü çok odunlaştı ve kellesini alarak arkadaşlar hem rozet şeklinde büyümesine devam etmesini istedim. Hem de kelle aldığım yerden de yeni yavrulamalarını sağlayacağım. Evet bakın hepsini tek tek söküyorum. Bunun ismi Şidenkeyri arkadaşlar. Şu 3 tane gül gibi büyük olanların ismi Şidenkeyri. Renkleniyor ama şu anda arkadaşlar Belçika'da güneşlenme süresi çok arttı. Sukulent ve kaktüslerde, o nedenle direkt bir yeşile geçiş oldu bu sene. Geçen sene turuncu, mavi, pembe renklerini almışlardı. Ama bu sene arkadaşlar Ziraydon'dan sonra hava nasıl diyeyim yavaş yavaş ısındı ama eskisi gibi hani nasıl diyeyim 5. merdivenden 10. merdivene atlamak gibi bir şey oldu bu. Normalde işte 5, 6, 7 hani mantık olarak anlatmaya çalışıyorum size sıcaklıkları.
Ve dolayısıyla da bazı türlerde aşırı renklenme olurken bazı türlerde de arkadaşlar yeşile dönmeye başladı sukulentlerde. Ama Koreli türlerim hala renklerini koruyor arkadaşlar. Çok normaldir arkadaşlar çünkü sukulentler soğuk ve güneşi gördüklerinde, esintiyi de aldıklarında renklenirler. Sıcak havalarda sukulentler genelde renklerini yeşile döndürürler. Eğer ki sukulent hobinize yeni başladıysanız hiç endişe etmeyin. Renklerini sukulentler asla kaybetmez. Sonbahar ve ilkbaharda renklenme dönemleridir. Kışın renkler biraz daha belirginleşir. Fakat hiçbir zaman sukulentler dediğim gibi renklerini kaybetmezler. Sadece renklenme için belli dönemleri vardır. Evet arkadaşlar, bakın üstüne bir toprak daha ilave ettim. Bu toprağı Flora Lux'ten genel amaçlı toprak reyonundan almıştım. O zaman daha arkadaşlar bu Akdeniz bitkileri toprağını keşfetmemiştim. Ve bu toprağımı da arkadaşlar kullanarak dikimlerime devam edeceğim. Bu küp saksımda da arkadaşlar bir arajmanım vardı. Dedim ki saksı azaltayım ve türleri toplu toplu dikeyim istedim ki taşınırken benim de işim azalsın. Evet, sizler şimdi hızlı çekimde benim bu arajmanımı izleyin. Bakalım beğenecek misiniz? Ve videonun sonunda tekrar görüşmek üzere. Şimdi sizi seyir keyfine bırakıyorum.